Filozof Peter Singer, birinin hayatına dokunmanın bizde ciddi bir maliyete yol açmadığı durumlarda bunu yapmamanın ahlaki olarak yanlış olduğunu savunarak iyiliği bir erdemden öte bir sorumluluk haline getirdi. Bu fikirler mantıklı gelse de beraberinde tartışmaları da getirdi. Çünkü iyiliğin sadece tablolar ve rakamlarla ölçülüp ölçülemeyeceği, empati ve insani bağların bu denklemde nereye oturtulacağı hep bir soru işareti olarak kaldı. Bu felsefeyi somut bir hikayeye dönüştüren kişi ise Sam Bankman-Fried oldu. MIT mezunu bu genç girişimci zekası ve farklı düşünme biçimiyle kripto para dünyasında kısa sürede parladı ve FTX isimli borsasıyla milyarlar kazandı. Ancak onu diğer milyarderlerden ayıran şey servetini yalnızca kendi lüksü için değil, dünyayı kurtarmak için kazandığını söylemesiydi. Kazan sonra bağışla olarak bilinen stratejiye gönülden bağlıydı. Önce devasa bir servet biriktiriyor, sonra bu serveti gelecekteki pandemilere hazırlık için bilimsel araştırmalara, yapay zeka güvenliğine ve iklim krizine yönelik projelere yatırıyordu. Medya onu bir kahraman gibi parlatırken etkili yardımseverlik hareketi ise Sam Bankman-Fried'i felsefelerinin yaşayan kanıtı olarak görüyordu. Ancak bu hikaye hızlı bir yükselişin ardından hızlı bir çöküşe dönüştü. 2022'de FTX'in çöküşüyle birlikte milyarlarca dolarlık bir açık ortaya çıktı ve Bankman-Fried dolandırıcılıktan suçlu bulunarak 25 yıl hapse mahkum edildi.